Cennet sana emanet.
Abi. Geçmiş olsun abi.
Eyvallah, eyvallah.
Benim çırak söyledi kaza olmuş diye.
Ufak bir şey.
Abi bak benim tamirhane var istersen sokağın başında. Ha? Yani iki saate cillop gibi yaparım arabayı ha. Vallahi orijinal parçalar da var.
Vaktim yok, başka zaman.
Abi sen nesi oluyorsun Cennet'in?
Babasıyım. Sen nereden tanıyorsun kızım?
Yok tanımıyorum. Ee, dün olan kaza yok mu?
Ha.
Ee, oradan tesadüf geçiyordum. Ee, ben kurtardım onu. Yani oradan tanışıyoruz. Yani tanışmıyoruz da öyle yani.
Sen mi kurtardın kızım?
Yani önemli mesele değil ya.
İyi. Atla bakalım arabaya. Görelim senin şu tamirhaneyi.
Abi sen bana güvenmedin.
Niye canım? O nereden çıktı şimdi?
Ee, bırakmadın tamir edeyim şu arabayı ya.
Yok. Ben o araca binmeyeceğim.
Niye?
Buralarda olmayacağım da ondan.
Abi yanlış anlamazsan bir şey soracağım.
Sor.
Sizin gibi insanların bizim buralarda işi ne? Yani hani altınızda son model arabalar, üstünüz başınız. Bizim senelik kazancı bile ağlatır lükste yani. Anlamadım gitti.
Geç oldu, ben gideyim.
Ne bu abi?
Kızımı kurtarmışsın. Boş geçecek değiliz.
Yok abi sen o parayı aynen cebine koy. Bizim buralarda işler öyle yürümüyor.
Kusura bakma, düşünmüştüm ki.
Boş ver abi, boş ver. Dediğin gibi saat geç oldu. Ben kapatayım dükkanı.
İyi günler.
Güzelce uyu. Yarın yeni hayatımızın ilk günü olacak. Ve orada bize zarar vermek isteyen hiç kimse olmayacak.
Sen de olmasan ben ne yapardım?
İyi geceler.